Hepinize merhabalar. Biz İrsen Küçük Ortaokullarından Poyraz Miran.
Ben Aytuğ Bahşiş.
Ben Elnur Buse Ölmez.
Ben de Dilek Köfteci.
Bugün sizlere yoğunluk kulesi deneyini yapacağız.
Yoğunluk kulesi deneyinde kullanacağımız malzemeler 50 mililitrelik sabun, 50 mililitrelik yağ ve 50 mililitrelik su, terazi ve e, dereceli silindir kullanacağız.
Yoğunluk kulesi deneyi öncelikle sıvıların kütle- kütlelerini terazi ile tespit edip yoğunluklarını hesapladık.
Birbirine karışmayan sıvılar yoğunluğu az olan üstte kalır, yoğunluğu daha fazla olan dibe çöker. Bu deneyle bunu gözlemledik.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.